Birinci sorumuz, Gizem'in geliştirdiği bir şifreleme yöntemine göre alfabemizdeki 29 harf bulundukları sıranın karekökü bir tam sayı ise o tam sayı olarak, değil ise karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır. Bir kelimedeki harfler sırasıyla bu yönteme göre kodlanıp bulunan kodlar yine aynı sırayla yan yana yazılırsa kelimenin kodlaması yapılmış olur. Örnek olarak Ali kelimesinin harfleri verilmiş arkadaşlar. Alfabedeki sıraların karekökleri alındığında kendisi veya en yakın olduğu değerler bulunarak Ali kelimesinin kodlanmış hali 143 olacak şekilde belirlenmiştir. Gizem cep telefonunu okulundaki öğrenciler için yapılan şifreli kutuda unutmuştur. Arkadaşı Tuğçe'den telefonunu kutudan alıp kendisine getirmesini rica eder. Kasa şifresinin geliştirdiği şifreleme yöntemine göre Gizem isminin kodu olduğunu söyler. Buna göre Tuğçe'nin kasaya girmesi gereken şifre aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar ismimiz Gizem olduğuna göre Gizem ismindeki harfleri kullanacağız. Hemen sıralamamızı inceleyelim arkadaşlar. Her bir harfe karşılık sayı olarak ne gelecektir? G harfinde 8. sırayı görüyoruz. Hemen 8'i yazıyorum. Karekök değeri kök 8 kime yakındır arkadaşlar? Kök 9 tam sayı olacak şekilde yakın olduğu değer 9'u kökten çıkarttığımızda 3'e yakındır. Dolayısıyla 3 sayısını yazıyorum. İ harfine baktığımda 12. sırada hemen kök 12 değerini bulalım arkadaşlar. Kök 12 9'a mı yakındır, 16'ya mı yakındır? Baktığımızda 9'a daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani yine dışarıya 3 değeri olarak gelmiş olacaktır. Z harfimiz 29. harf. Hemen köke alıyorum. Kök 29. Arkadaşlar bir üst kökümüz 36 idi. Bir alttaki kökümüz tam sayı değeri olarak 25'ti. Kime daha yakın? 36'ya 7 birim uzakta, 25'e 4 birim uzakta. Yani 5 değerine daha yakın olduğu için dışarıya 5 diye çıkartıyorum. E harfi 6. sırada. Kök 6 dediğimiz 9'a 3 birim, 4'e 2 birim uzakta. Dolayısıyla 4'e daha yakındır. Kök 4 dediğimiz ise 2 diye dışarı çıkmış olacaktır. Son olarak M harfini incelediğimizde 16, kök 16 değerimiz arkadaşlar dışarıya tam değer olarak çıkacaktır. Yani 4 gelecektir. O halde elde ettiğimiz kodlanmış sıralamanın sayıları 3, 3, 5, 2, 4 diyeceğiz ki şıklara baktığımızda bu sıralamayı A şıkkında görüyoruz. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
İkinci sorumuz, Cahit öğretmen beden eğitimi ve spor dersinde 15 öğrencisinin eşit aralıklar ile yan yana tek sıra halinde durmaları için yere aşağıda verilen görseldeki gibi siyah noktalar çizmiştir. Öğrenci numaraları 11'den başlayıp ardışık olarak artmaktadır. Tüm öğrenciler Cahit öğretmenin istediği gibi siyah noktalar üzerine dizildikten sonra 18 numaralı öğrenci Murat durduğu noktadan ok yönünde hareket ederek yanındaki arkadaşına biraz daha yakın duruyor. Sıranın başında ve sonunda duran öğrenciler arasındaki uzaklık 14 metre olduğuna göre Murat'ın sıranın başında duran öğrenciye olan uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 15 kişiyi bir dizelim isterseniz. Bakın ilk sıra 11 ile başlamış. Daha sonra 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. sıraya geldiğimizde Murat burada olacaktır. Devam ediyorum arkadaşlar. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 diyorum. Bakın 15 kişi olmasını istemiştik. Elimizde 15 öğrenci vardı. 11'den 25'e kadar geldiğimizde 15 öğrenciyi dizmiş olacağız. Peki arası ne kadar oldu arkadaşlar? Şimdi toplamda 14 metre uzunluğumuz olacaktı. Ortadaki sırada Murat vardı. Dolayısıyla şu kısım 7 metre olması gerekiyor. Sonraki kısım yine 7 metre olması gerekiyor. Bu durumda her bir boşluğunda birer metre olacağına dikkat edin. Aralıklarımız çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aralık 7 metre olduğuna göre her birisi birer metre gelecektir. Bu durumda Murat'ın başlangıçtaki sıraya olan uzaklığı ilk başta 7 metreydi. Ama Murat ne yapmış arkadaşlar? Ok yönünde sağa doğru biraz hareket etmiş. Arkadaşını geçmediğine göre arkadaşlar 7 metreydi. Şurası da 1 metre gelecek. Toplamda sıranın başına olan uzaklığı maksimum 8 metre olması gerekecektir. Dolayısıyla Murat'ın sıranın başına olan uzaklığı 7 ile 8 metre arasında olması gerekir. Peki şıklara bakıyorum, köklü verilmiş. O halde hemen bunları da köke alıyorum. Kök 49 ile kök 64 arasında bir değer arayacağız. Hemen A şıkkına bakıyorum. 2 kök 10. Kökün içerisine attığımızda kök 40 olacaktır ki bu aralıkta değildir.
4 kök 3. 4'ü içeri atıyorum. 16 kere 3'ten kök 48 geldi. Yine bakın istediğimiz aralığa dahil değildir. 5 kök 2, 5'i içeriye attığımızda 25 kere 2'den kök 50 geldi. Evet arkadaşlar bakın kök 50 bu aralığa dahildir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. D şıkkında inceleyelim. 4 kök 6 demiş. 16 kere 6'dan kök 96 gelir ki istediğimiz aralıkta dahil değildir diyeceğiz. Üçüncü sorumuz aşağıdaki şekilde verilen 70 litrelik bidonun tamamı zeytinyağı ile doldur. Bu bidondaki yağ kök 28 litrelik şişelere, şişeler tam dolacak şekilde aktarılıyor. Son şişe tam dolmadığı için satışı yapılamıyor. Bir şişe zeytinyağı 200 liraya satıldığına göre tüm şişelerin satışından en fazla kaç lira kazanç elde edilir demiş. Hemen gelin kaç tane şişemiz olacağını bir belirleyelim. Nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Toplam 70 litremiz vardı. Bizim şişelerimizin hacmi kök 28 litre olacak. Dolayısıyla bunu kök 70'i kök 28'e bölerek bulabiliriz. Hemen kök 28 değerimizi dışarıya çıkartmaya çalışalım. 2 kök 7 şeklinde yazıyorum. Şunlar sadeleşti. 35 bölü kök 7'yi elde edebiliriz. Arkadaşlar 35 bölü kök 7'yi kökün içerisinde aldığımızda 35'i karesi olacak şekilde, yani 35 çarpı 35 diye aldım. İçerideki 7'yi ellemiyorum. Burada sadeleştirmemizi yaptığımızda şurası 5 gelecek. 5 kere 35'ten kök içerisinde 175 tane şişeye ihtiyacımız vardır diyeceğiz. Peki tam sayıda bir şişe olmadı. Zaten ne demişti bize? Son şişede tam dolmadı dedi. Peki kaç şişeyi doldurabildik? Arkadaşlar kök 175 dediğimiz hangi iki tam sayı arasında kök 169 ile kök 196, yani 13 ile 14 arasındadır. Bu ne anlama gelecek? 13 tane tam şişemiz doldu. 14. ise tam olarak dolmadı. Biz bu 14. şişeyi satmıyoruz. 13 tane tam dolu şişeyi 200 liradan satacağız. 13 çarpı 200 dediğimizde toplamda elde edeceğimiz gelir 2600 lira olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuz aşağıda verilen karelerden birinci karenin köşegeni ikinci karenin kenarına, ikinci karenin köşegeni üçüncü karenin kenarına eşittir.
İkinci karenin alanı 36 santimetre kare olduğuna göre üçüncü karenin çevresi birinci karenin çevresinden kaç santimetre fazladır demiş. Alanımızı hemen ikinci karenin içerisine bir yazalım arkadaşlar. 36 diyorum. Dolayısıyla bizim bir kenar uzunluğumuzun ne olması gerekecektir? 6. Ne demiştik? Birinci karenin köşegen uzunluğu, ikinci karenin bir kenar uzunluğu. Yani birinci karenin köşegen uzunluğunun 6 santimetre olması gerekecektir. Peki kenar uzunlukları ne olacaktır? Arkadaşlar A diye ifade ettiğimizde bakın köşegeni bunun kök 2 katı, yani A kök 2 diye ifade edeceğimiz değer 6'dır. Hemen A'yı bulabilmek için 6'yı kök 2'ye bölüyorum. Yani 36 bölü 2 diye içeriye attığımızda kök 18, bu da arkadaşlar 3 kök 2 diye dışarıya çıkacaktır. Bizim bir kenar uzunluğumuz 3 kök 2'ymiş. Dolayısıyla birinci karenin çevresi 4 tane 3 kök 2'den 12 kök 2 santimetre geldi. Hemen üçüncü karenin çevresini hesaplamaya çalışalım. İkinci karenin köşegen uzunluğu üçüncü karenin bir kenar uzunluğuna eşitti. Bir kenarım 6 olduğuna göre köşegen uzunluğum bunun kök 2 katı, yani 6 kök 2 olacaktır. Dolayısıyla üçüncü karenin bir kenar uzunluğu 6 kök 2 geldi. Bu durumda çevremiz 4 kere 6 kök 2'den 24 kök 2 santimetre oldu. Aradaki farkı soruyor arkadaşlar. Ne kadar fazladır demişti. 24 kök 2'den 12 kök 2'yi çıkarttığımızda 12 kök 2'lik bir fark gelecektir. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, Betül aşağıda verilen tablodaki rasyonel sayı olan ifadeleri maviye, irrasyonel sayı olan ifadeleri yeşile boyayacaktır. Buna göre Betül'ün yeşile boyadığı kare sayısı kaç tanedir demiş. Yeşil dediğimiz arkadaşlar irrasyonellerdi. Dolayısıyla hangileri irrasyonel hemen belirleyelim. Kök 32 arkadaşlar 4 kök 2 değerine sahiptir. 16 çarpı 2 diye yazacak olursak 16 dışarıya 4 diye çıkacaktır. Köklü bir ifade kaldı. Dolayısıyla irrasyonel bir ifadedir. Hemen burayı alıyorum o halde. Kök içerisinde 0,9. Arkadaşlar şöyle yazalım. Rasyonel olacak şekilde 9 bölü 10 diye ifade ediyorum. 9 dışarıya 3 diye çıktı. Ama payda da kök 10 kaldı. Dolayısıyla yine irrasyonel bir ifadedir. Aldım hemen.
12 bölü 27. Şimdi bunları sadeleştirdiğimizde 3'e bölelim 4, 3'e bölelim 9, 4 bölü 9 geldi ki kök dışarısına ne diye çıkacaktır? 2 bölü 3 diye çıkacaktır ki rasyonel bir ifade oldu. O halde burasını almıyorum. Kök 16 dediğim zaten 4'e eşittir arkadaşlar. Yani rasyonel bir ifadedir. Burayı da almıyorum. 2,3 arkadaşlar devirli bir ondalık sayı. Bakın adı üstünde ondalık sayı diyoruz. Yani rasyonel bir ifadeden bahsediyoruz ki yazmak istediğimiz zaman bunu 2 tam 3 bölü 9 şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla şu ifadede bile tam sayılı bir kesir olduğunu söyleyebiliriz. Rasyonel bir ifadedir, almayacağız. Kök içerisinde 16,9 demiş. Şöyle yazalım bakın bunu 169 bölü 10 diyorum. 169 dışarıya 13 diye çıkarken kök 10 payda da kaldı. Dolayısıyla irrasyonel bir ifadedir, aldım. Pi sayısı irrasyonel bir ifade olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla yeşil renge boyayacağız. Kök 300. Arkadaşlar 100 çarpı 3 diye düşünecek olursak 10 kök 3 olur ki köklü bir ifade kaldı. Dolayısıyla irrasyonel bir sayıdır. Yeşil renge boyadım. 2,25 yani 225 bölü 100 dediğimiz zaman ne diye çıkacak arkadaşlar? 15 bölü 10 diye dışarıya çıkacaktır ki rasyonel bir ifade almıyorum. Eksi kök 25 yani eksi 5 tam sayı değerine sahiptir. Rasyonel bir ifadedir, almıyorum. 0,04 yani kök içerisinde 4 bölü 100 geldi ki 4 dışarıya 2, 100 dışarıya 10 diye çıkacaktır. 2 bölü 10 rasyonel sayısını elde ediyorum. O yüzden almadım. Kök 7 içeride asal bir sayı var, dışarıya çıkmaz. Dolayısıyla irrasyonel bir sayıdır. Yeşil renge boyamamız gerekecektir. Kök 1 1'e eşittir. Rasyoneldir. Almıyorum. Kök 196 14'e eşittir. Tam sayıdır. Rasyoneldir. Almıyorum. 2 kök 8. Arkadaşlar kök 8 dediğimizde her 2 kök 2'dir. Yani kök 2 kısmı kaldı. Dolayısıyla irrasyoneldir. Yeşil renge boyayacağız. Alıyorum. Eksi 0,16 demiş. Yani eksi 16 bölü 100 dediğimizde eksi 4 bölü 10 diye dışarı çıkacaktır. Rasyonel bir ifadedir. Dolayısıyla yine almayacağız. Peki arkadaşlar kaç tane ifadeyi yeşile boyadık? Hemen şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ifadeyi yeşil renge boyadık. Cevabımız B şıkkıdır.
Altıncı sorumuz, aşağıda verilen ön yüzü dikdörtgen şeklindeki dolabın her bölmesi kare biçimindedir. Dolabın aynı renkteki bölmeleri özdeştir ve her birinin alanı desimetre kare cinsinden tam kare sayılır. Buna göre dolabın ön yüzünün toplam alanı en az kaç desimetre kare olacaktır demiş. Arkadaşlar burada sayısal değerler üzerinden de gidebilirsiniz ama tutmadığı zaman sayılarınızı değiştirmek zorundasınız. Biz harflendirerek gidelim. Mesela bunun bir kenar uzunluğu A olsun. Alanımız A kare olacaktır. Yine şuradaki kenarımıza A diyecek olursak alanımız A kare olacaktır. Kırmızı kareye geldiğimizde bakın şuradaki bir kenar uzunluğumuz 2A oldu. Dolayısıyla geliyorum hemen yan kenarıma 2A yazıyorum. Dolayısıyla bunun alanı da 4A kare olacaktır. Hemen şu şekilde içerisine yazmış olalım. Devam ettiğimizde arkadaşlar mavi bölgenin bir kenar uzunluğu, bakın şunun tamamı 3A geldi. Bir kenar uzunluğu o halde 3A bölü 2 olacaktır. Şimdi burada hemen şunu yapalım. Bakın kesirlerle uğraşmamak adına ben bu kenarı 2 ile çarpsam, paydadaki 2'yi yok etsem, şunların da her birinin kenar uzunluğunu 2 ile çarparak genişletmiş olalım. Yani şunlara 2A diyelim. 2A dediğim yere de 4A diyelim. O halde bizim bir kenar uzunluğumuz 3A. 3A'dan dolayı şu uzunluğumuz toplam 6A geldi. Hemen şurayı da yazalım. Bir kenar uzunluğumuz 3A olacak şekilde alanlarımızı da değiştirelim arkadaşlar. Başta A kare demiştik. 4A kare olacak o halde. Kırmızı bölgenin alanı 4A geldiğine göre alanımız 16A kare olacaktır. Hemen onu da bu şekilde düzeltmiş olalım. Mavi bölgelerin alanlarına geldi. 9A kare, 9A kare oldu. Hemen yeşil bölgeye geliyorum. Bakın bir kenar uzunluğumuz yukarıdan şuradan arkadaşlar 3, 5, 7A geldi. Dolayısıyla bir kenarı 7A ise alanımız 49A kare gelecektir. Peki şeklimizin toplam alanı o halde ne oldu? 49A kare artı 2 tane 9'um var, yani 18A kare artı 1 tane 16A karem var artı 2 tane de 4A kare, toplamda 8A kare etti. Ne geliyor arkadaşlar burası? Hemen hesaplayalım. 49, 67, 83, 91 A kare gelecektir. Toplam alanın en az olması için A kare dediğimiz ifadenin en az olması gerekiyor arkadaşlar. A yerine 1 yazacak olursak 1'in karesi de 1 olur. 91 A kare dediğim ifade o halde 91 desimetre kare gelecektir. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuz Oktay, Tamer ve Gökay isimlerinin baş harflerini aşağıdaki eş dikdörtgen parçalara ayrılmış dikdörtgen biçimindeki levhaya yazacaklardır. Yazma işleminde kullanacakları boya kutularına ilişkin bilgiler ise aşağıda verilen tablodaki gibidir. Her boya kutusundan en az bir tane kullanılacağına göre boyama işlemi için gerekli boya kutularının toplam fiyatı en az kaç liradır demiş arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane kutunun alanını hesaplayalım. Aşağıya doğru 10 tane kutum var. Toplamı 20 kök 3 olduğuna göre arkadaşlar bir tanesinin uzunluğu 2 kök 3'tür. Yana doğru baktığımızda yatayda 19 tane kutu sayabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar 19 kutu 19 kök 2 olduğuna göre bir tanesi kök 2 olacaktır. Bunun alanı o halde çarptığımızda 2 kök 6 santimetre kare gelecektir. Peki bizim isimlerimizin baş harfleriyle oluşan şeklin kaç tanesi boyanacaktır? Hemen ona bakalım. Arkadaşlar O harfinde 18 tane kutumuz var. T harfinde 10 tane kutumuz var. G harfinde yine 18 tane kutumuz var. Dolayısıyla bizim toplamda 18, 36, 46 tane boyanacak kutuya ihtiyacımız var. Bu 46 tane boyanacak kutunun toplam alanı ise arkadaşlar her biri 2 kök 6 idi. 2 kök 6 ile çarptığımızda 92 kök 6 santimetre karelik alanı boyamamız lazım. Ne demişti arkadaşlar? Şu kutuların her birinden en az birer tane alacaksın. Hepsinden birer tane aldığımızda bakın 3 kök 6, 8 kök 6 ve 6 kök 6'lık alanları bir boyayacağız. Ne kadar alan gidecek? 3, 11, 17 kök 6 santimetrelik bölgeyi bir çıkartalım. Geriye ne kadar kalacak? 75 kök 6 santimetre karelik alanım kaldı. Bu alanda arkadaşlar olabilecek en az sayıda kutu kullanarak olabilecek en az miktarı fiyat anlamında bulabilmemiz lazım. Hemen karşılaştıralım. Mesela P ile S'yi karşılaştırabiliriz arkadaşlar. Nasıl karşılaştıracağız? Bakın 3 kök 6, 6 kök 6. Ben P'den 2 tane alırsam 9 lira olacak. S'den bir tane aldığımda 8 lira. Dolayısıyla 8 liraya aynı bölgeyi daha ucuza boyamış olacağım. Şu anda S küçüktür P oldu birim miktarım olarak. Peki R ile S'yi karşılaştıralım o zaman. Ne gelecektir? Hemen onu inceleyelim.
8 kök 6 12 liraymış. Arkadaşlar bakın katsayıları inceleyelim. 8'in 1,5 katı 12. 6'nın 1,5 katının 9 olması gerekiyor. Ama baktığımızda 9'dan daha düşük. Dolayısıyla S'nin fiyatı R'den de daha ucuza gelecektir. En uygunu o halde S kutusudur diyeceğiz. S kutusunun özelliğinde işlem yapmaya bir başlayalım. Şimdi biz 76 kök 6 santimetre karelik bölgeyi boyamamız lazım. S kutusunu aldığımızda 6 kök 6 santimetre karelik bölgeleri boyayacağız. Bakın bunu şöyle parçalayalım. 72 kök 6 artı 3 kök 6 diye parçalıyorum. Şurası arkadaşlar 12 tane 6 kök 6 yapacaktır. Yani 12 tane S kutusu artı bir tane de arkadaşlar 3 kök 6 yani P kutusundan almış olacağım. 3 kök 6 dediğimde bir tane P. Peki toplamda kaç kutu almış olduk? Hemen onları belirleyelim. Bakın başta birer tane zaten almıştık. Şu 17 kök 6'nın içerisinde birer tane almıştık. 12 tane S. Bir tane de başta aldım. 13 tane S aldım o halde. Bir tane burada P almıştım. Bir tane başlangıçta P almıştım. Yani 2 tane P aldım. Bir tane yine başlangıçta R almıştım. Başka R kutusundan eklemem olmadı. O halde bunların maliyetini hesaplayalım. 13 tane S. 13 çarpı 8 liradan kaç lira gelecek arkadaşlar? 3 kere 8 24. 104 lira geldi. 2 tane P kutusundan aldım. 2 kere 4,5'tan 9 lira geldi. Bir tane R kutusu aldım. Sadece 12 lira verdim arkadaşlar. Topladığımız zaman 104, 113, 125 liralık bir ödeme yapmamız gerekecektir. Cevabımız D şıkkıdır.